Lafa Dalmışız'ın 4. bölümüne hoş geldin Suzan.
Lafa Dalmışız'ın 4. bölümüne hoş bulduk. Birkut, nasılsın?
İyiyim. Burada alkış yapmayacak mıyız?
Seni denedim.
İyiyim. 2021, 2020'nin çok da farklı olmayan bir versiyonuymuş gibi hissettiriyor bana.
İkinci sezonu diyorlar. Ne düşünüyorsun?
Evet. Vallahi ikinci sezonu. Hatta daha işte ikinci sezonlar her zaman birin gölgesinde kalır ya, böyle kötü olur. Yani
Bu daha iyisi mi? 2-0 mı? 2020 2-0.
kanka bence 2021 gerçekten iyi bir sene olmayacak gibi hissettirdi bana. Ama şimdi böyle de umutsuz konuşmak da istemem.
Vallahi
Sonuçta mandalinamız var ve yiyoruz.
ne yalan söyleyeyim, ben de bir o kadar umutsuzum. Şimdi o zaman başlayalım. Biz aslında bir yılbaşı bölümü yapmak istiyorduk.
Böyle başlayalım. Bu
Çok da güzel heveslenmiştik. Bir önceki 3. bölümümüzde demiştik ay yılın en güzel zamanları geliyor. Her şeye rağmen umutlanıyoruz.
evet.
Bir kardan adam görüyoruz. Hoşumuza gidiyor falan derken yılbaşı özel bölümü yapamadık.
Yapamadık.
2021-2020 tokat ata ata bitirdi ikimize de.
Ata ata bitirdi. Evet.
Önce Birsel'in babaannesini kaybettik.
Evet, ona da buradan gerçekten bütün babaannelere sevgiler olsun.
Buradan bütün babaannelere.
Babaannemi çok seviyordum gerçekten. O yüzden böyle biraz buralarda çok fazla dolaşırsam ağlayabilirim. Ama çok, çok güzel yani böyle şey hani babaannem sanırım 2020'ye kadar <laughs> çok güzel yaşadı.
Hızlıca çıkalım. Hepimiz gibi.
Evet, yani çok güzel günlerimiz oldu. O yüzden eminim mutludur şu anda gittiği yerde diye düşünüyorum.
Umarım öyledir. Benim babaannemle eğer bir babaanne cenneti varsa birbirlerini bulmuşlardır.
<laughs> Umarım babaannelerimiz de lafa dalmıştır diye <laughs> burada temennilerimiz.
Orada dost olmuşlar ve bizi dinleyip bizi sevmeye devam ediyorlardır.
Umarım gerçekten.
Ardından tam yılbaşı günü 2. ve 3. bölümde ayak sesleriyle bize eşlik eden Melek yavrumla ilgili tatsız haberler aldık. Debracığımıza kanser teşhisi kondu. Yani 2020 muhteşem bir şekilde içimizden geçti. Kötü bitirdik. 2021'e kötü başladık. Ama hayat devam ediyor.
Evet ya. Ya öyle işte yani zaten bu tek 2020'nin koca bir böyle şey billboard'u olsaydı hayat devam ediyor yazardı <laughs> bence üzerinde.
<laughs> Hayat devam.
Ya ölemediniz ha ha yani maalesef öbür bölüme geçtiniz gibi bir şey.
Ölemediniz. Ha ha.
Yani görebileceğimiz bütün bölüm canavarlarını görmemize rağmen Super Mario gibi her şeye kafa atarak, hayata kafa atarak ilerliyoruz şu an.
Evet ya. Evet, bakalım ne kadar devam edebileceğiz. Kaç canımız kaldı bilmiyoruz. Evet, şimdi biz bir muhteşem coşkulu yılbaşı özel bölümü yapabilmiş olsaydık nelerden bahsedecektik?
Dik nelerden?
Noel Baba kimmiş? Nerelerde çıkmış? Türk müymüş?
<laughs> Nerelerde çıkmış mı?
Antalya <laughs> ilk Maksim'de başlamış Noel Babalığa.
Zeki Müren mi oğlum Noel Baba?
Ondan sonra işte Mezopotamya'da nasıl olunur?
Nasıl Noel Baba olunur?
Noel Baba olunmaz, Noel Baba doğulur bu arada.
<laughs> Doğulur.
Mezopotamya'da işte yılbaşı kültürü yok, paganlar nasıl hediye alışverişi yaparmış gibi süper renkli ve bir o kadar bilime dayanan
Süper renkli. Bir dal sözümüzün eksik olduğu bir yılbaşı bölümü yapacaktık ama olsun.
ama yapamadık, olsun
Mandalinalar eşliğinde yılbaşı ekstra bölümü gibi bir şey oldu bu.
gibi bir şey oldu. Bu arada Lafa Dalmışız'ın 4. bölümünün 3. dakikasına hoş geldin.
Evet, dramı alkışlarla tamamlamış.
Bastırmaya çalışıyoruz.
Evet. Ya bu kanka olur be. Hep mi güleceğiz diye
Hep mi güleceğiz? Doğru. İlk kez bu kadar buruk bir yeni yıla giriş oldu ama yine de neyi eksik etmedik? Popomuzdan kırmızı donlarımızı eksik etmedik tabii ki.
eksik etme. Bu arada ben giyemedim. Açık ve net söyleyeceğim. İzmir'e giderken almayı unutmuşum.
Kardeşim bir doncu yok muydu koca İzmir Büyükşehir Belediyesi bünyesinde?
Kanka bir doncu ya çam dibinde oturuyoruz biz.
Donsuz mu geziyor çam dibinde insanlar?
Donsuz <laughs> geziyoruz. Yani kanka çıkamadık ya. Donum yoktu.
Doğru.
Üzgünüm. <laughs> Ya donum vardı da kırmızı değildi.
Seni mazeretli yazıyorum.
<laughs> Saçma sapan bir açıklama yaptırdın bana.
Seni mazeretli yazıyorum.
Tamam. Hani bu seferlik affola.
Yani bundan sonraki yıllar için en azından daha dikkatli olursan sevinirim.
Ama ajanda aldım. Yani bir asla Ocak'tan sonra bir şey yazmayacağım. Yeni yıl ajandam var. Mesela şu an senin var mı?
Evet, benim bir ajandam var çünkü sen aldın.
Var çünkü ben aldım.
Hem de kendisi rakılı, anason kokan bir ajandam var.
<laughs> Çünkü
Çok mutluyum.
evet.
Evet, yılbaşında ben genelde şöyle yapardım yeni yıla girmeden önce. Pek çok insan yapar tabii de rezolüsyonlar. Yeni yılda şöyle olacağım, böyle olacağım.
Ne?
Yeni yıl hedeflerim.
To do list.
To do list.
Rezolüsyon yanıları. <laughs>
Ama bunu şöyle yapıyordum. Her yıla bir hedef koyuyordum. Birkaç sene öncesine kadar. Hayattan zevk aldığım yıllarda. Diyordum ki bu sene bisiklete binmeyi öğreneceğim. Ben tabii normal insanlar gibi çocukken öğrenemediğim için pek çok şeyi.
Sen şu an biliyor musun?
Biliyorum, öğrendim.
Hangi senede öğrendin?
2016 hedefimde.
<laughs> 2016'daki hedefim.
2016 27 Aralık'ta falan öğrendim. Sonlarına doğru sağ olsun eski kocam kendisi yine. Bu bölümde de anmış olalım.
Yine burada da bu analım.
Lafa Dalmışız'ın 5. dakikasına hoş geldin.
Bu arada bu hep andığımız insanlar için özel bir müzik düşünüyorum. Mesela Serkan deyince dırıt gibi. <laughs>
<laughs> Serkuş efekti ama buna hüzünlü kuş demiştik ya, öyle bir ses bulup çalabiliriz.
Hüzünlü kuş. Evet, çik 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 gibi bir şey.
Serkan 2016 yılının son çeyreği bile değil yani son haftasının içinde bana öğretti.
Bisiklete binmeyi öğrendin.
Hemen bir tik attık, tamam bu senenin hedefi çok da kolaymış, ilk günde halledebilirmişim aslında falan diyerek.
<laughs>
2015 senesininki yanlış hatırlamıyorsam bale yapmaktı.
Yaptın mı?
Yaptım, müsamere bile yaptım yıl sonunda.
Mesela benim 2015 senesinin bitiminde bale yapmamaktı.
<laughs> Artık hayatımdan çıkarmak.
<laughs> Hedefim. Yani nefret ediyordum yani gerçekten.
Ya ben yıllarca çok özendim. Bütün hayatımdaki bütün kız arkadaşlarım küçükken bale yapmıştı. Ve bir kısmı da devam ediyordu ama ben hiç bale yapmamıştım hayatımda.
Evet.
Buradan anneme selam olsun. Beni bale yaptırtmadığı için onu hiç <laughs> affetmeyeceğim. Hep de dedi ki istemedin ya, ben nereden bileyim 3 yaşında çocuk bir sabah uyanıp ben bale yapacağım diye kalkmaz genelde. Annesi götürür, sevmezse ağlar, severse yapar yani.
Evet. Götür. Evet yani biraz deneme yanılmayla yapılması.
Evet, beni denemediler o yönde.
Ben de bunu sorununu çektim. Mesela bizim de sınıfta yani bale dersleri başladığında Herkesin uzaktan yakından bir aşinalığı vardı baleye. Bir ben yani futbolla falan büyümüşüm.
Üniversiteyi kastediyorsun değil mi bu arada? Ha.
Üniversitede yani üniversitede bale dersi almaya başladığımızda herkesin bir geçmişi vardı baleyle.
Herkes mi yapmıştır arkadaş ya?
Aynen ama bende yoktu. Demek ki bizim ailelerimiz o yönden bakmadı olaya çok.
Vallahi bakmamışlar ve ben işte 25 yaşında yetişkin balesiyle affedersiniz başladım ve biraz da utanarak başladım. Hani en yetişkin benimdir falan diye gittim.
<laughs>
Bayağı teyzeler vardı. Hatta bir tane de amca vardı sınıfımızda.
Vay.
Bir kız evladıyla birlikte geliyordu. O kadar tatlıydı ki kızı işte tabii çocuklar sınıfına gidiyordu. Amca bizimle yetişkinler sınıfındaydı ve ilginç bir baba kız portresiydi benim için yani.
Aa, çok ilginçmiş cidden.
Babam hiç benimle bale yapar mıydı bilmiyorum. Ben de teklif etmedim ama.
Ya babam bensiz de yapmazdı.
<laughs>
<laughs> Babam genel olarak bale.
Ben emin değilim. Bensiz yapıyor olabilir benimki ama yüzlemeyebilir.
Hiç düşün. Ya, <laughs> su balesine meraklıymış babam değil mi? Seneye öğreniyorum.
İkisi yapıyormuş İzmir'de değil mi?
Evet.
Su balesi biz bilmiyormuşuz.
<laughs> Babalarımızın ikisi de İzmir'de bu arada. Bale yapıyorlarsa bizi arayıp şimdi söyleyebilirler. Hazırladık kendimizi.
İhbar hattı. Lafa dalmışız ihbar hattına babalarımızı görenler.
Hayatına. Çünkü 2021 daha ne yapabilir ki yani bize? <laughs> Yani bunu da öğrenebilirim bence.
Yani. Sonra bir süre hedef koymayı bıraktım. Çünkü yanılmıyorsam 2017 ya da 2018 hedefim origami yapmaktı ve asla yapamadım. Denedim bu arada ama asla beceremedim yani.
Bir daha dene, bir daha yanıl kardeşim.
Yanıldım, defalarca yanıldım, daha iyi yanıldım ama hiç mi yapamazsın yani, yapamadım.
<laughs>
Tuzluktan öteye gidemedim. Ve sonra dedim ki bu hedefler bana göre değil.
Origami niye peki?
İşte yani ne yapacaksın?
Yani maksat değişiklik olsun.
Zengin hastalığı gibi bir şey origami.
Evet. Lost mu izleseydim?
He yani.
<laughs> Bir değişiklik yapmam lazım.
Dedim ki haydi bu yıl origami yapayım belki bir şey olur dedim ama yok yapamadım. Allah affetsin o sene hedeflerimi gerçekleştirememiş oldum. Bir küçülmeye gitmek zorunda kaldım kendi şirketim içinde.
Tabii origami en azından kendi içinde yapabileceğim bir şeymiş aslında.
Evet ama olmadı işte.
Olsun.
Hala kitaplarım durur ama yok yani.
<laughs>
Güzel desenli kağıtlarımın hepsi çöp oldu gitti.
Belki 5 sene sonra tekrar aynı hedefle hayatına devam edebilirsin.
Değil mi? 40 yaşıma geldiğimde hala origami yapamamış olursam seninle yapacağım.
Biz hep lafa dalarız.
Evet derler ya 50 yaşında evlenmemiş olursam seninle evleneceğim arkadaşlıkları olur ya.
Origamiye dalmışız. YouTube kanalı açsana origami yaparken. Böyle.
Origami yaparken taliplerini bekliyor mu?
<laughs> Evet.
Origamiye doğru.
Japonya'dan. Sonra
Ondan sonra işte derken 2020'yi yaşadık ve ben 2021'e sadece sağlık dileyerek girdim.
dilemedin mi artık bir şey?
Bomboş. Başka da gerçekten hiçbir beklentim yok. Debra'nın biyopsi sonuçları hala çıkmadı. 2021'in kaçıncı günündeyiz? 7.
7 oldu ya.
günündeyiz.
Bir hafta oldu.
Ve yaklaşık 6 aydır yaşıyor gibiyim ben 2021'i. Sonuç bekliyorum ve günler geçmiyor. O yüzden gerçekten hiçbir beklentim yok bu senede.
Gerçekten girdiğim yıldan hiçbir şey anlamadığım tek yıl herhalde bu.
Gerçekten yani beterin beteri var diye diye buralara geldik ama cidden tek beklentim bu yıldan Debra ile çıkabilmek.
İnşallah.
O yüzden Lafa Dalmışız'ın 9. dakikasına hoş geldiniz.
Hoş geldin. Bir de şey...
Buraya kadar dinleyen herkes Debra için dua eder, pozitif düşünür, enerji yollarsa inanışına göre artık ne isterse çok mutlu olurum valla.
Evet.
Ben de babaannesi için istiyorum aynı şeyi.
Babaanne için, bütün babaanneler için. Babaanne cennetindeki bütün babaannelerimiz.
Vallahi öyle ya. <laughs>
Dedelerimiz için. Ben 2 kez babaanne kaybettim. Biz Serkuş'un babaannesini de yakın bir geçmişte kaybettik. Buraya yine duygusal kuş sesi Serkuş'u bir kez daha andığımız için ekleyebiliriz.
Yapacağım ben ağzımı.
Gerçekten yani bu kanala da çok girmek istemiyoruz. Bir bölüm dolusu ağladığımız için kaybettiklerimizin arkasından ama ömür geçiyor.
Evet.
Hayatta olanlar, babaannesi hayatta olanlar gitsin hemen sarılsın, bir arasın, sesini duysun. Bizim için de ellerinden öpsün.
Aynen öyle. Belki bir motivasyon olur. Evet, hayatın her tadını tattığımız Lafa Dalmışız'ın 10. dakikasıyla sizlerleyiz. Buradan da komedi şelalesine bağlarız diye umuyoruz.
Bağlayalım. Neden olmasın?
Belki. Bu arada ben 2020 için, 2021 için bir şey yani bir amaç koydum kendime.
Hayır olsun, buyurun.
Tövbe estağfurullah. Şimdi ben şunu fark ettim.
Evet.
Böyle işte alışveriş geçmişime falan baktım. Ben sürekli bir kitap alan bir bağımlıyım yani. Sürekli kitap alıyorum ve evde okumadığım 2021'i geçecek kadar kitap olduğunu.
Hı hı. <laughs> Hatta bir kısmını yaksak doğalgazdan bile.
<laughs> Her ay bir tane okusam gene <laughs> Fahrenheit 451 ile başladım bu arada.
<laughs>
<laughs> Ne yapmak derken.
Onun
Gerçekten bir seneyi dolduracak kadar kitabımın olduğunu fark ettim. Yani gerçi her hafta bir tane okusam yetişiyor.
<laughs>
<laughs> Bir seneyi doldurabiliyorum.
O zaman ikişer ikişer başlasan artıya bile çıkarsın.
Artıya bile çıkarım.
Yenisini alacak yerin olur.
Hiç kitap almayıp, tabii hediye mediye gelirse bir şey diye buradan hediyeler bekliyorum çünkü <laughs>
Sesleniyoruz. Kitap almayın ama. Kazak alın bu sene.
hediyeler dışında gerçekten 2021'de kitap alışverişi yapmamaya söz verdim. Elimdeki kitapları da bitireceğim.
Vallahi helal olsun. Kayıtlara geçti. Şu dakikadan sonra satın alırsa bütün Lafa Dalmışız fanları tarafından linç edileceksin.
Hadi bakalım.
Ben de onların başını çekeceğim. Bu arada beni de teşvik etmiş oldun. Benim de aynı şekilde çok fazla okumayı heves edip <laughs> aldığım ama biriktirdiğim kitabım olmuş. Bu arada Talha da bana sürekli kitap önerdiği ve al sana kitap getirdim diye geldiği için onunkileri okumaktan kendiminkileri de okuyamaz hale geldim.
Evet, bende de öyle bir şey oluyor işte.
Kimse bana kitap da önermesin bu sene, istemiyorum artık. Elimdekileri bitireceğim.
Evet. Hatta herkes ya bilmiyorum, lafa dalanlarla böyle bir şey yapmış oluruz belki. Bir senede kaç hafta var? 52 hafta mı?
Bu sene 52, bakalım seneye kaç olacak.
52. Yani gerçekten evinde 52 tane kitap olan herkesi bu kampanyaya davet ediyorum. <laughs> Durduk yere kampanya yaptım.
Haydi.
Evet, Lafa Dalmış'ın 12. dakikasında böyle bir şey buldum. Evisinde <laughs> yanışısın kitaba dair yanısışında yöresişinde 52 tane kitap olan herkesi bu sene onları okumaya ve ağaçları korumaya mı artık yok.
<laughs> Lafa dalmışız da kitaba dair davet ediyoruz.
<laughs>
Hatta şöyle bir şeye davet ediyorum ben. Enteresan çünkü challenge'ları seven bir toplumuz. Herkes okumak üzere biriktirdiği kitaplarını şöyle bir yerden doğru dizsin üst üste.
Ha, böyle bir fotoğraf.
Yanında bir poz versin ve Lafa Dalmışız podcast etiketiyle Instagram'da, Twitter'da kurduyum kardeşim, her türlü.
Ülen ya. Sen bu sosyal medya işinin kurdu olmuşsun bak, biliyor musun? Biliyorsun. Bu işler sende.
Paylaşsınlar, bizi de etiketlesinler. Hatta arkadaşlarını challenge etsinler. Challenge, acıyı challenge eylemek.
Diyebilir miyiz buna?
Acıyı challenge eylemek diyebiliriz.
Bunları yapsınlar bakalım ne oluyor. Biz de yapalım.
Bir de şey yaparım diye. Bu tasarı ama bunun sözünü veremem kimseye de ben burada söyleyeyim.
Tamam. Olursa seviniriz diyelim.
Ha, olursa artık olur belki. Ben diyorum ki yok.
Bir de kitap yazayım. <laughs>
Şimdi bu ben hala sürekli sana bahsettiğim şu internet sitesi yapacağım blog falan filan muhabbetlerini söylüyordum ya.
Hı hı. Afiyet olsun. Biz bir yandan yiyip içiyoruz.
Ben şunu fark ettim ki evet ya kahve <laughs> diye ses çıkardım. Şunu fark ettim ki ben o yazdıklarımı hala böyle paylaşırken çok çekiniyorum. Bu sene de böyle ne yazarsam paylaştığım bir Şubat ayında başlayacağım. Çünkü Ocak gerçek...
<laughs> Hemen kendimi bağlamayayım dedim.
Bu arada şey ya...
Ama minimum 10 Şubat yani.
Normalde Ocak'ta başlayacaktım da hadi ha, kader yani Şubat'ta da başlayacağım.
Şubat'ın da bir değil.
Ondan söz vermedim. Şubat'ta da başlamayabilirim. Ya böyle günlükleri tekrar...
Şubat da yalnız kısa ha. Mart çabuk gelir.
Ha Mart olsun <laughs> değil mi? Mart da yalnız. <laughs> Bilmiyorum işte öyle bir şeyler yazıp çizmek için. Ya verimli bir sene olsun, en azından içimizde verimli olsun. Çünkü dışarıdan bir etki yok verimle alakalı.
Evet.
Sen verimli hissediyor musun?
Hissetmiyorum, ne yalan söyleyeyim.
<laughs> Yok çünkü yani. Öyle şeyler planlıyorum işte. Az aşım ağrısız başım bir sene olsa iyi olur.
Bloğunu canlandırma hedefi koyduğunu görüntülüyorum.
Evet, sen origamiye dönüyor musun?
Ben origamiye dönmüyorum ama hala kitap hedeflerini düşünüyorum.
<laughs>
Kitap okurum. Film izlemeye devam etmeyi ümit ettiğim bir sene. Şu ana kadar her güne minimum bir film sığdırabildim 1 Ocak'tan beri.
Evet. Evet, sen de ilk 52'ni seç kampanyasına.
İlk 52'ni seç, gönder gelsin. Peki o zaman bir de lafa dalmışız hedefi belirlesek ya.
Heh, hadi bakalım.
Haydi buyurun.
Bak sen ama hep bir...
Evet. Şimdi bence şöyle bir hedef belirleyelim.
Hı.
Rabbimden bir fevkaladelik çıkmazsa diye başlayayım ki lafa hemen ilk haftadan fevkaladelik çıksın.
Evet, kesinlikle. Birinin tövbe estağfurullah.
Biz tabii 2020'nin sonlarına yetişebildik lafa dalabilmek için. 3 bölümümüz olabildi sadece.
Evet.
Ama hedefimiz Haziran sonuna kadar aralıksız her hafta bir bölüm yayınlamak olsun. Uf, kendimizi çok pis bağladık be.
Evet. Ya güzel dedin. Şimdi ben bir yere gitmem diye umuyorum. Yani artık. Yani güzel kardeşim değişik şeyler oluyor.
Bir anda taşını vermezsek.
<clears throat> Hayatımızda bir değişiklik olmadığı sürece ben okeyim.
Ben de okeyim.
Challenge'ını kabul ediyorum. Allah challenge'ını daim eylesin kardeşim.
Teşekkür ediyorum. Challenge'ımız daim eğlensin. Amin diyelim burada bütün inananlar, lafa dalmışız inananları için.
Amin. <laughs>
Hayırlı olsun inşallah. Lafa dalmışızın 15. dakikasına hoş geldiniz.
Suzan'la bugün biraz dram, biraz komedi şelalesiyle devam ediyoruz.
Son mandalinayı sana ikram etmek istiyorum bir kutçum.
Ama ben 2 tane yedim, sen bir tane yedin.
Ama işte misafir olduğun için bulduğunu soy ve ye.
Misafir umduğun değil, bulduğunu mandalinayı yer. Öyle işte, bilmiyorum Suzan vallahi yani böyle şey içinde değilim. Büyük umutlar içinde değilim. Umut ettikten oldu gibi bir havadayım. Alkole de zam gelmiş bu arada, haberin var mı?
Ya alkole zam gelmiş haberlerinin hepsinde fotoğraflar blur ya, sanki şey gibi. Zaten içince böyle görüyorsunuz. Boş verin içmeyin. Hani böyle bir caydırıcılık olsun diye fotoğrafa vurmuşlar gibi. Çok komik, çok hoşuma gitti.
Ya o zamlardan da ya üzülüyorum. Niye üzülüyorum? Zaten dışarı çıkamıyor insanlar. Ama hayır, içeride içtikleri fiyatı Biranın dışarıda içtikleriyle eş olmasına biraz üzülüyorum.
Bari içebilsinler. Ben şöyle üzülmüyorum güzel kardeşim. Ben hep 50 liralık içiyorum. Ve niyet ettiğim zaman sarhoş olmaya hep kabul olunuyor ve ben hep sarhoş oluyorum. O yüzden 50 liralık içmeye ve sarhoş olmaya devam edeceğim bir yıl olur diye <laughs> doldurmuyorum.
Depoyu doldurmuyorum diyorsun.
Hiç gerek yok.
Fullemiyorum yani. <laughs>
Ama tabii 50 liraya içemeyen, sevinemeyen, sarhoş olamayanlar için üzücü.
Olsun.
Üzücü ya. Buradan vergi zamlara girersek yayınımız <laughs> Haydarbaş'la devam etmek zorunda kalır.
Haydar Baş'la devam edebilir. <laughs>
Hemen çıkalım buradan. Hemen çıkalım ve yeni yıla dair laflamaya devam etmeye çalışalım.
Evet, ekonomiyle alakamız yok zaten. Biz bir garip sanatçıyız.
Ekonomiden anlamayız. Siyasetten anlasak dün Amerika'da olaylar olaylar yaşandı. Ondan bahsederdik.
Mesela
Çok şükür ondan da anlamıyoruz. Kapitole girmişler. Biz Kapitol'e girsek borçlu çıkarız.
<laughs> Bir tek abinin kostümü benim ilgimi çekti.
Girmiyoruz o yüzden. O kostümün de bugün fiyatını paylaşmışlar. Aynısını yapmaya çalışsak ona da paramız yetmiyor. Yani bitmiş haldeyiz.
Evet, hiçbir şey.
O yüzden evde oturmaya devam edelim.
Biz çok kötüyüz. Kafa dalmaya devam mandalinaya.
Yapabilen birasını evde yapsın. Hazır bira kitleri var.
Bak o da mantıklı.
2021 hedeflerimiz arasında içtiğimiz her kitaba hediye olarak bir kovada bira mı yapsak?
2021 hedeflerim arasında bira yapmayı öğrenmek. Üstüne bira içmek.
Kitabı getir biranı götür kampanyamız başlamak üzeredir. 9. reyonumuzda.
<laughs> Ay.
Güzel yani. Benim ünlü düşünür babamın bir sözü vardır. Beklentini her zaman sıfırda tut ki <laughs> üzülme, günün sonunda iyi bir şey olursa sevinirsin.
Benim babam da aç mezarı yok der. <laughs>
<laughs>
Ya büyük ihtimal bir şekilde iş bulur, yolumuzu buluruz gibi bir durum.
Evet, babalarımızın sponsorluğunda ve sıfır desteğiyle devam eden Lafa Dalmışız'ın 18.
Evet.
dakikasına hoş geldiniz.
Babam bana Spotify yükletti. Sonra dedi ki ben buna bir de paramı vereceğim. <laughs> Sonra benim hesabıma girdi. Şu an hesabıma girmiş 4 kişi var. Yani arada fırsat bulursam ben dinliyorum Lafa Dalmışız'ı. Ama genelde
Vallahi ilginç. Babalarımızın dinlemediği ve desteklemediği program olarak yayın hayatına devam ediyor. Bugün dedi ki
halbuki onlara bale yaptırmayı bile düşünmüştük.
düşündük biz onlar için neler hayal ediyoruz ama ah ah kıymetimiz bilinmiyor.
Biz ne kadar yüce gönüllü insanlarız ama ah
Dedim ki babama Birsel gelecek, lafa dalacağız. Yani sizin dedi şu program neyse hevesini kırmak gibi olmasın ama ümitlenmeseniz mi falan dedi ve ilk bölümü dinledi sadece. O da zorla, silah zoruyla.
beğenmemiş mi?
Niye yapıyorsunuz ki böyle bir şey dedi. Beğenmediğini de çok açıktan söyleyemedi. Ama çok da hoşlanmadı gibi hissettim ben. Arkadan o sırada Gülten abla aşk olsun nidalarıyla babamı bastırmaya çalışıyordu. Kendisi bizi biraz seviyor sağ olsun. Babama rağmen beni seven insanlardan. Ama olsun, biz devam edeceğiz.
Benim babam direkt dinlememiş kanka, en azından seninkinin bir fikri olur. Ama babam gerçekten Spotify ile ilgili yani şeyi bilmiyor, platformu bilmiyordu ya da Apple Podcast'i bilmiyordu. Bu arada buralarda yayınlanıyor.
<laughs>
Apple Podcast'i falan bilmediği için ben ancak gidip onlara sistemi kurdum. Şimdi dinlerler diye umuyorum.
Umuyoruz. Yani dinlemeseler bile dinlemiş gibi yaparlarsa <laughs> biz mutlu oluruz.
Evet.
Sonuçta Biz de onların birer evladıyız.
Sonuçta aile yani bu. Önemli. <laughs>
Evet, değil mi? Geçen bizim ekipten ismini vermek istemediğim bir arkadaşımıza dedim ki bir konusu geçti. 3. bölümde bahsetmiştik falan diye. Benim dedi telefonumda Spotify falan yok, ben dinleyemiyorum dedi. Okey peki falan dedim. Yıl olmuş 2021, sen bizim ekip arkadaşımızsın.
YouTube Premium kullanıyor sanırım kendisi.
Bir sürü alternatif sunmuşuz sana, dinleyemiyorsan canın sağ olsun dedik.
Ben ona da şifremi vereyim bu arada. Sen sonra bana ismini söyle.
<laughs>
<laughs> Hani hibe edebilirim ona.
Evet yani dinlenmek için gerekirse buradan bize mesaj atan 3 talihlimize <laughs> Spotify Premium üyeliği günün birinde
Aile paketi alıp ekibe dağıtabilirim yani. Bu arada hayatımda yaşadığım en komik diyalog Ömer Faruk'laydı. Dedi ki yok ama çok komik.
ismini vermiş olduk ama.
Spotify'a Podcast yüklemişsiniz dedi.
<laughs>
<laughs>
Şifreli konuşmuş ama ikisininkini birleştirince bizim program çıkıyor ortaya.
Efendim Ömer dedim. Dedi Podcast ya dedi, sizin podcast var ya dedi. Evet dedim Ömer. Onu dedi Spotify'a yüklemişsiniz dedi. Ben dedim anladım. <laughs> Anladım, çabaladım ve anladım dedim. Sonra şey işte Ali girdi araya. Dedi ki oğlum sen niye bunların sonuna ek getiriyorsun dedi.
<laughs>
Yorum katıyorum dedi.
Haklı haklı <laughs> çocuk.
<laughs> Aynen. Buna bile yorum katıyor. Böyle insanlar seviyoruz kendilerini.
Evet, dümdüz herkesin dinlediği gibi lafa dalmışızı. Herkes dinler ama Ömer Faruk Çavuş kendinden de katarak dinliyor.
Aa, çünkü ya, bugüne kadar dinlemeyen birine ben denk gelmedim. Çünkü herkes lafa dalar bir gün hayatında.
Evet ya, neden olmasın?
<laughs> Bir her canlı bir gün lafa dalacaktır.
Hayatın içinden program Lafa Dalmışız'ın 21. dakikasına hoş geldiniz. Evet.
Bugün böyle dramlı, komedili, böyle değişikli bir bölüm oluyor. Bu arada annem bana nazar değdiğini iddia ediyor 2021 yılında, 2020 yılında. O zaman nazar boncuğu hediye etti. Ve her yerime taktı.
Şu an boncuğa bakıyorum. Gerçekten hediye edilmiş ve kocaman bir boncuk.
Evet.
Beni bile koruyacağını düşünüyorum bu mesafeden.
Kanka böyle kem gözleri <laughs> diye ateş edeceğimi düşünüyorum.
<laughs> Aduket çıkarabileceğim bir nazar boncuğu.
Yani ben dedim ki koca bir dünyaya değmiş olması gerekiyor anne dedim yani. Çünkü sadece dertli ben değilim. Ama dedi sende çok dedi nazar var dedi.
Sen de toplanıyor olabilir.
Tespiti yaptık.
İstanbul merkezi sen olabilirsin nazarın.
Ama boncuğu taktım. Şimdi 2021 düşünsün.
Hadi kardeşim. Bu arada biz de yeni yıla girerken bahçede ada çayı yaktık.
Hadi bakalım.
Böylelikle Begonya apartmanını da efsunlamış olduk. Nazardan korkan sakınan varsa <laughs> narkotikten geldiler ama bıraktılar, anlayışlı çıktılar sağ olsun.
Narkotikten geldiler. <laughs>
Boğaziçi'ndeki direniş daha etkili olunca bütün birimler o tarafa yönlenmiş. Aa, hemen yani girmeden edemiyorsun be kardeşim siyasete.
Lafa Dalmışız'ın 22. dakikasına hoş geldin. Şeyde de Hıdrellez'de galiba babaannem şey yapardı. O adaçayı yaktık deyince ısırgan otunu böyle suya koyuyordu. Sonra böyle salak salak yüzümüze çarpıyorduk onu. O da şey yapıyormuş.
Bugünlere bizi getiren
<laughs> Babaanneme de. Ya babaannemi çok anlayacağım daha da bunu bize böyle şey yapardı. Yüzümüze sürerdi. Isırgan otu da şey bir şey kaşındırıyor falan. Ama onun öyle nazardan koruyan bir Etkisi olduğunu düşünüyordum senelerdir.
Vallahi bu inançlarla düşe kalka bu yaşa kadar geldik.
İdare ettik bir şekilde yani.
İyi ki bizi nazara karşı korumaya çalışanlar var etrafımızda.
En azından birileri çabalıyor <laughs> yani.
Evet ya, gerçekten, çünkü benim yıldızı düşük mü denir bazı insanlara? Benim yıldızım düşük, affedersin.
Benim yıldızım yok.
Yok yok bacım, affedersin.
Yani <laughs> düşmüş ve bulamamışım.
O yüzden de ben çok çabuk etkilenirim. Hemen nazar olurum şekerim.
Evet, aa, ben de.
Yani derhal nazar olurum ve çatır çatır çatlarım. O yüzden en çok korktuğum şey bir kem göz, bir bet söz.
İki nazar. <laughs> Esirgesin.
Rabbim bunlardan herkesi korusun.
Yemin ederim böyle bir şey yok.
Esirgesin ya Rabbim.
Ben bu arada nazara inanmaya inanmaya bugüne gelip en son bu gözüm kadar nazar boncuğunu takacak duruma getirdi beni bu 2020.
<laughs> Nazara inanma, nazarsız kalma demişler.
Kalma gibi bir şey. Sonra babam fal baktı bana.
Oho! Biz de seni okumuş etmiş insan diye aldık karşımıza.
2021 ile ilgili hedeflerimde babam her fal baktığında aynı şeyi söylüyor. Sana diyor döndüğünde iş teklifi var.
Nereden döndüğünde?
<laughs> İzmir'de oluyor mu ya fal bakıldığı esnada?
Ha, İstanbul'a döner dönmez.
Döner dönmez, ben döner dönmez evde hiç hayatımda hiçbir değişiklik olmadan devam ediyorum.
Daha mı acaba dönüşlerini birazcık daha muhteşemleştirmeli misin?
Totem yapıyor.
Döndüğünden kimsenin haberi var mı şu an? Bir tek ben mi biliyorum?
Sen biliyorsun, Ali biliyor.
Yani işte bizden de teklif çıkmıyor kardeşim.
İkiniz biliyorsunuz, evet.
Evet.
Ama döndüm bana teklif verin mi diyeyim.
Ben lafa dalmışız official hesaplarından paylaşayım.
<laughs> İzmir'den döndüm.
Birsel Kılıççı dönmüş, tekliflere açık vaziyette beklemektedir.
<laughs> Evet doğru.
Konum da eklerim altına.
Dün İzmir'den story attım. Sonuçta insanları teklif etmek için dönmemi bekliyor olabilirler bir şeyleri.
Evet, dün soranlar oldu. Birsel abla ne zaman dönecek diye. Ben sürpriz olsun diye söylemek istememiştim. Ama ahan da döndü. Kendisi burada canlı canlı.
Anda döndü. Işınlanmayı bulmuş gibiyim gerçekten.
Rabbim de seni başımızdan eksik etmesin Birsel abla.
Amin. Arzu ablacığım.
Peki yeni yılda ne olsun ya?
Ne olsun biliyor musun?
Ne olsun? Hedef gibi değil yani. Değişik. Şöyle bir şey olsun. Bu yılı hiç unutmayayım desen ne dersin?
Aa. Ya bir yurt dışına gitsem abi artık.
Artık bir git be.
Ya maskeyi çıkarayım ama yani hani öyle gitmeli.
Evet.
Şöyle <laughs> havaya bakarak aynen sınırdan adım atıp gerçekten çok istediğim ülkeleri gezersem 2021 güzel olur.
Sınırdan bir adımımızı dışarı atalım. Peki bir adını koy hadi. Bir ülke seç. 2000 İtalya.
İtalya ilk.
Tamam.
İtalya'ya gitmek istiyorum.
O zaman 2021 inşallah seni İtalya ile kavuştursun be.
İtalya'ya çok gitmek istiyorum. Görmek istediğim arkadaşlarım da var. Oraya gitmek istiyorum ama bir de böyle ya harbiden de kalmak istiyorum yani. Hani
O zaman İtalya Dil Okulu'na yolluyorum seni.
hadi.
Haydi bakalım, lafa dalmışızın 25. dakikasında çekilişle Birsel Kılıççı'yı İtalya'ya yolladım.
Gerçekten güzel bir fırsatla böyle bir süre yurt dışında takılmak istiyorum sanırım. İnşallah olur, bilmiyorum ya. Ben 2022'de olur ya.
<laughs> Hayır, sen adını koy.
Çok da şey yapma. <laughs> Allah'ım çok da <laughs> 2021'de ben yurt dışına gideceğim.
2021 diye biz isteyelim.
Nokta.
İtalya'ya.
İtalya'ya.
Evet, güzel. Peki şimdi Twitter'da şöyle... Affedersin, Twitter diyorum.
Twitter'da ya.
Twitter'da şöyle bir akım başladı biliyorsun. Evet, işte kaç fav alırsam bana şunu yaparsınız diye.
Fav muhabbeti mi? He.
Lafa dalmışız olarak da böyle bir şeylere girişmesek mi ya?
Evet, girişelim.
Kimden ne isteyebiliriz acaba ya?
Bilmiyorum ya. Aslında bunu soru olarak sorabiliriz. Bak yani bunu...
Kimden ne isteyebiliriz? Bize önerin ya.
Aynen önerim, biz çünkü şeyiz yani, yüzsüz isteriz.
Biz isteriz siz.
<laughs> Yani mesela ben Recep Tayyip Erdoğan dışı... Herkese yazarım.
Hayda.
Ya siyasilere yazamayız. Bizi astırtmayın veya Silivri'ye göndertmeyin. Onun dışında bu Binali Yıldırım'a da yazarız bu arada.
Ama Mansur Yavaş'a yazabileceğimizi düşünüyorum. Twitch yayınlarına da katılıyor çünkü kendisi söz vermiş.
<laughs> Evet. Yo, ben yine de siyasetten uzak durma taraftarım. Onun dışında gerçekten
Kimden ne isteyelim?
Amerikan başkanı dahil herkesi harekete geçirebilirim.
Şöyle bir şey olsun mu hatta ya? Yani kaç fava programımıza konuk olursunuz İddiasını kime sunabiliriz?
Ha gibi bir şey de olabilir.
Ama lütfen ekip dışı birisi olsun. Çünkü ekiptekileri biz favsız da davet edebiliriz.
Aynen, zaten onları davet edebiliriz.
Davet ederiz yani, gelirler mi bilmiyoruz ama favsız davet edebiliriz. Uçabildiğiniz kadar uçun. Lafa Dalmışız'ın 2021'deki en sansasyonel.
Konu için belki bir şeyler yapabiliriz. Sizin de fikirleriniz yani yine başka şeyler de olur. Benim aklıma gerçekten gelmiyor.
Ben bunu bir story'e koyayım da oraya da önersin herkes.
Evet. 2021'de hani bu yeni yıl bölümünde aslında 2021'de ne kadar farklı şeyler yapabiliriz gibi bir şeyler de düşünüyorum. Bu arada çok hani YouTube işlerine de bakma fikirlerim var. Yani lafa dalmışızı biraz el ele, göz göze, diz dize zirveye taşıyacağımıza inanıyoruz Mandalina Spor.
Taşıyacağız. İnanıyoruz başkanım, bizimleyiz.
Bizimle misiniz? <laughs>
Biz kimiz? Lafa dalmışız.
Biz kimiz?
Şızızız.
<laughs> O yüzden yaparız be Suzan, nedir ki?
Tamam. Konuğumuzu bu şekilde belirleyelim o zaman.
Evet.
Aa, çok heyecanlandım.
Bak bir sonraki konuğu böyle belirleyebiliriz.
Bir sonrakini değil.
Sen bir 3 sonrakiydi.
2021'in sansasyonel konuğu olacak ismi.
Ha, özel bölüm.
Tabii Haziran'a bile olabilir yani o.
Tabii tabii.
Ne zaman olursa. Kasım, Aralık sonu gibi de olabilir.
Evet doğru. Bir de şu jenerik jingle müziği için de bir salça olalım mı takipçilerimize?
Şimdi bir bölüme fazla yüklenmiş olmayalım. O bu bölümün konusu olmasın.
Tamam. Ondan sonra sizden bir şey daha isteyebiliriz belki.
Bir şey daha isteyeceğiz.
Hadi bakalım.
Peki biz yani bugüne kadar kurgusuz, sorgusuz, sualsiz, montajsız, kesintisiz yaptık yayınlarımızı.
Kesintisiz.
Bundan sonra da öyle yapma niyetimiz var, ne yalan söyleyelim. Ama Ömer Faruk Çavuş podcast'imize <laughs> kurgu yapmak istiyor.
Ya ısrarla bize kurgu podcast'imize, Spotify'daki podcast'imize kurgu yapmak istiyor.
Belki değerlendiririz.
Çocuğu değerlendireceğim ben. O genç parlak bir çocuk çünkü.
Bakalım, düşünüyoruz.
Bakalım.
Değerlendirme aşamaları.
Güzel şeyler yapabiliriz. 2021 bize iyi gelsin. Çünkü 2020 son düzlükte bizi bayağı tokatladı yani.
Hepimize iyi gelsin. Gerçekten evet, son güne kadar canımızı çok yaktı. 2021, 2020'yi unutturacak bir yıl olsun. 2014 benim çok kötü hatırladığım bir yıldı yani 2020'ye kadar.
Evet.
Çok üst üste mutsuzluklar yaşadığım bir yıldı. Ve 2015'e girerken 2014'ün sonunda da en son yine böyle son düzlükte kedim vefat etmişti. 2015'e girerken hiç inanmayarak demiştim ki 2015 benim yılım olacak. Ve zerre inanmayarak demiştim yani gerçekten. Ve 2015 sanırım hayatımın en güzel yılı oldu. Şu ana kadar düşünüyorum yani üstüne çıkan yıl olmamış olabilir. 2021'de umuyorum ki herkes için hayatının en güzel yılı olarak hatırlayabileceği bir yıl olsun.
Umarım. Ya dünyada da öyle olsun.
Hepimiz için.
Ve gerçekten bir an önce özlediğimiz şeyleri yapabilelim.
Ve özlediğimiz insanlara sarılabilelim yani. Gerçekten öyle bir yıl olsun en azından.
Evet.
Ya bu bile hani
Görebilelim. Ben yazdan beri annemi görmüyorum, babamı görmüyorum.
aynen öyle. Ben de işte yaklaşık 6 aydır görmüyordum yani. Geldiğimizden beri. 6 olmadı gerçi de. Ne zaman döndük biz Köyceğiz'den?
3 ay falan oluyor herhalde.
3 ay oldu. Hiç görmemiştim. Vallahi böyle oldu. Yani düzen çok garip. Umarım herkes sevdiklerine de kavuştuğu güzel böyle tatlış bir yıl olur.
Evet, elimizdekiyle mutlu olabileceğimiz, sağlığımızın yerinde olduğu, Deboş'un sonuçlarının iyi çıktığı, herkesin sağlıklı olduğu bir yıl olsun diyerek bölümümüzü sonlandıralım mı?
Aynen öyle. Evet. Hadi sonlandıralım.
O zaman lafa dalmışızın.
<laughs> Yapıyorum konuşmamı.
Tabii buyurun.
<clears throat> Lafa Dalmışız'ın 4. bölümü bitti. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.